Değerli arkadaşlarım merhaba. Değerli arkadaşlarım, geçen haftaki sıfır, sıfır poligonuyla ilgili sormak istediğiniz bir yer var mı?
Merhabalar hocam.
Merhaba. Evet, sıfır poligonuyla ilgili sorusu olan yoksa dersime başlayayım o zaman.
Girmiyorsunuz ha oyuna.
Ne oyunu?
Clash.
Arkadaşlar ad soyad ve okul numaralarınızı lütfen chat'e yazın.
Bitiyor ya bu bebe ya. Clash mı kaldı?
Şeyi oynadık bitti, hala onu oynadık.
Bu ekran kapansa da kapanmıyor değil mi o zaman? Evet.
Arkadaşlar kim konuşuyorsa lütfen mikrofonlarını kapatsın.
Ama bu bıraksana mı?
Tamam söyle. Bana ne soruyor?
Yani beş kişi istiyorum.
Ne lan? Kırma.
Değerli arkadaşlarım lütfen mikrofonu açık olanlar kapatsın.
Aa.
Oğlum bak en iyisini aldık. Değil mi?
Ha?
En iyisini aldık adamdan.
Arkadaşlar mikrofonu açık olanları dersten atacağım.
Bakın. Murat hocam anlıyor öyle.
Şimdi değerli arkadaşlarım, geçen hafta hatırlarsanız bir sıfır poligonumuzu çizmeyi tamamlamıştık. Hatta demiştim ki arkadaşlar bu kitabımızda sıfır poligonuyla ilgili bir uygulama var. Onunla ilgili o soruyu çözerseniz haftaya pergel açıklığınızı ne kadar bulduğunuzu soracağım demiştim. Hiç bulan oldu mu? Şimdi demek ki uygulamayı kimse yapmamış. Arkadaşlar birinci öğretimden de iki tane arkadaşınız e, pergel açıklığını beş nokta iki ve bir arkadaşınız da beş nokta bir bulmuştu. Sizler de lütfen beş mi buldun?
Ben beş aldım hocam. Ben yaptım. Aynen.
Anladım. Şimdi değerli arkadaşlar, şöyle bir geçen haftaki sıfır poligonunu çizerken şöyle çizdiğimizi kabul edelim. Bunlar şu şekilde parçalı da olmuş olabilir. Pardon. Bir test verirse aşağı inecekti. Şurada bir B noktası olabilir. Şurada da Alo. Alo. Ders, ders değil. Yok. Programı görmedim mi? Derste. Ders değil. Yok ben gelemeyeceğim sonra. Gelemeyeceğim, ben ona göre program lazım. Anlatırım, arada anlatırım. Yarım saat geçsin ama. Gitme. Tamam gitme, ben seni o, tam buçukta ararım. Buçukta ararım. Buçukta ararım, gitme. Ben seni arayacağım.
Şimdi şurada da şöyle bir pergel açıklığı olsun. Mesela şunu da şu şekilde. Şurası bizim C noktamız olsun örneğin. Değerli arkadaşlar, bizim sıfır poligonu çizmekteki amacımız şuydu. Toprak işinin toprak işinin minimum olduğu, minimum olduğu bir güzergahı çizmekti. Fakat burada örneğin ölçeğimiz bir bölü beş binlik olsun. bir santimetremiz elli metreyi gösteriyor. Pergel açıklığımızda örneğin beş santim olduğunu kabul edin. beş çarpı elli, her bir pergel açıklığımızın uzunluğu iki yüz elli metre. Hatta biz bunlarda bölmeler de yaptık. ikiye böldük, dörde böldüğümüz noktalar oldu. Tek parçada geçmiş olsak bile beş santimetre iki yüz elli metrelik bir kırıklı çizgimiz olacak. Şimdi dikkat edin lütfen. Şimdi şöyle dikkat edin. Bu iki yüz elli metrelik doğrultularda doksan kilometre bölü saat hızla gittiğinizi düşünün. yüz elli yüz on kilometre bölü saat hızla gittiğini düşünün. Bu kadar hızlı giderken her iki yüz elli metrede bir kırıklı çizgilerle doğrultu değiştirmemiz uygun olmaz arkadaşlar. Trafik, karayolu güvenliği açısından. İşte tabii ki bize sıfır poligonu, tekrar söylüyorum, yarma ve dolgu miktarını minimuma düşürecek şekilde A B C noktaları arasındaki en uygun güzergahı bize verdi. Şimdi bize düşen bu iki yüz elli metrelik dediğimiz kırıklı çizgileri, şunları bir şekilde aza indirmek. Bunların dört tanesini, beş tanesini, altı tanesini bir şekilde arkadaşlar birleştirmek. Bunu da nasıl yapıyoruz? Bunu da nasıl yapıyoruz? Demiştik ki bizim yolumuzda yolun düz kısımlarına aliman, bu düz kısımlar arasına yerleştirilen eğri parçalarına da yatay kulp veyahut da viraj demiştik. Viraj demiştik. Şimdi bunları yerleştirirken tabii ki bazı standartlara uyacağız. Ama önce bir alimanlarımızı geçirmeye çalışalım. Alimanları da nasıl geçiriyoruz? Mesela biraz daha tecrübeyle mesela şunları birleştirip bir aliman, şu üç tanesini birleştirip bir aliman, üç tanesini birleştirip bir aliman, üç dört tanesini birleştirip bir aliman, aliman, aliman şeklinde birleştiririz. Şimdi bu birleştirmelerde örneğin biz şu şekilde bir güzergah çizdiğimizi düşünelim.
Şimdi düz, biraz doğrultuları aynı olan kısımlarda sorun yok. Ama şu şekilde dönmelerin olduğu yerlerde virajlar koy- koyacağımızı bileceğiz. Örneğin ben şu şekilde bir aliman geçirdiğimi düşünelim. Şurada da B noktasından geçecek şekilde bir alimanımız olsun. Şuraları da bir şekilde birleştireyim. Hatta şunu da tam şu şekilde birleştireyim. Bakın bu çizimimizde bir, iki, üç, dört. O kadar kırıklı çizgiyi dört tane alimanla birleştirdim. Özellikle de özellikle de bunları birleştirdikten sonra bunların arasında bir şekilde yatay kurp koyacağım. Ama koyacağım yatay kurpların da koyacağım yatay kurpların da belli bazı standartlara uyması gerekiyor. Örneğin tabii ki tablolardan kullanımını göstereceğim ama karayollarında genel olarak elli metreden daha küçük yarıçaplı kurplar kullanılmaz. Fakat bu elli metre son zamanlarda hızların da artmasıyla e, önceden formüllerle bulunurken şimdi tablolar halinde minimum ne kadar kurp yarıçapı kullanacağımız veya e, buradaki kurplarımızın arasında ne kadarlık mesafe olması gerektiğiyle ilgili kurallardan bahsedeceğim. İlk aşama olarak şunu düşünebilirsiniz yalnız. Bizim bu alimanlarımız çizdiğimiz sıfır poligonuna mümkün olduğunca yakından geçmeli. Bu birinci kural. İki, bunların arasında da örneğin bakın şuraya. Şu alimanı devam ettirdik. Şu alimanımız var. Burada bakın sıfır poligonu şuradan geçiyor. Biz bundan daha küçük kurp yarıçapları seçersek veya daha büyük kurp yarıçapları seçersek sıfır poligonuna uymayız. Sıfır poligonunun üzerinden şu şekilde geçecek şekilde kurplar koymamız gerekiyor. Bunu peki nasıl ayarlayacağız? Mesela dikkat edin lütfen. Şöyle küçük yarıçaplı bir kurp seçsek sıfır poligondan uzaklaşırız. Veyahut da şuradan bir büyük kurp seçsek yine uzaklaşırız. Ama şu şekilde bir kurp yarıçapı seçmekle bir kurp yarıçapı seçmekle işi kurtarabiliriz. Bakın dikkat edin, şurada biraz daha büyütülmüş olarak çizeyim değerli arkadaşlarım. Şu alimanım olsun. Burada da şöyle bir devam eden sıfır poligonu olsun. Şimdi ben burada geçerken küçük yarıçaplı seçip böyle almaktansa veyahut da şöyle büyük yarıçap seçmektense bunları tam ortalayacak şekilde bir kulp seçmemde büyük fayda olacaktır. Veya şöyle bir sıfır poligonunda ben alimanımı şu şekilde geçirmişsem burada da şuradaki dengeyi sağlayacak şekilde birazı sıfır poligonu birazcık üstte birazcık altta geri kalacak şekilde şöyle bir kulp seçmemde fayda var. Peki bunu nasıl ayarlarım? Bunu nasıl ayarlarız? Değerli arkadaşlar, şöyle bir A dört kağıdı düşünün. A dört. Bunu şöyle, tabii ki AutoCAD'de biz bunu çok rahatlıkla hazırlayabiliriz. bir bölü beş binlik haftada, bir bölü beş binlik haftada, bir santimimiz elli metreyi gösteriyor. bir santim yarıçaplı, bir buçuk santim yarıçaplı, iki santim yarıçaplı şu şekilde çemberler çizebiliriz. Merkez aynı zaten. Bildiğimiz bizim hedef tahtaları gibi düşünün. Biz bunu genellikle birinci sınıfta e, hatırlarsanız arkadaşlar bir beyaz kağıda çizim yaptırıyorduk. Aynısını Aydınger'e geçiriyorduk. Aydınger neydi? Gerisini gösteren kağıtlardı. Biraz şeffaftı. Biz bu kağıda şu şekilde çemberlerimizi çizersek bu çemberlerin hangi yarıçaplı olduğunu, örneğin şu kurbaya yaklaşıp altını göstereceği için bakın, altını şeffaf olarak göstereceği için buradaki hangi yarıçaplı seçtiğim çemberin benim şuradaki sıfır poligonuma ne büyük yarıçaplı ne küçük yarıçaplı tam üzerine uygun olacak geçecek şekilde biz kulp yarıçaplarını rahatlıkla seçebiliriz arkadaşlar. Şimdi bu noktadan sonra bakın alimanları yerleştirdik. Birazcık kulp yerleştirdik. Fakat bunları da yerleştirirken uymamız gerekli bazı kurallar var. Onlardan bahsedeyim. Ona göre bu aliman ve kulplarımızı yerleştirelim.
Bakın değerli arkadaşlarım. A şehrinden B şehrine bir güzergah çizdik diyelim. Demiştik ki bu güzergahlarımız yolun üstten kuş bakışı olarak plan görüntüsüdür. Plan görüntüsüdür. Biz bunlarda yolumuzu normalde gidiş ve geliş şeritleri olacak şekilde çizmeliyiz. Tabii ki bölünmüş yol da olabilir. Ama biz önce yolu tek çizgi halinde çizeriz. Sonra AutoCAD'de üç buçuk metre soluna, üç buçuk metre sağına olacak şekilde line'ları ilave edebiliriz. Ama burada dikkat edin. AutoCAD'de siz line'la çizerseniz bunları, güzergahı teker teker her bir line'ın etrafına paralel çizgileri atmak zorundasınız. Ama poligonla çizerseniz bu yol güzergahımızı, o zaman poligonu tek bir çizgiymiş gibi açık algılar AutoCAD hepsini. Birden sağına soluna tüm güzergah boyunca atar. Tabii ki uygunluk açısından, zaman açısından poligonla çizip birden hepsini birlikte sağına ve soluna line atmasında fayda var. Bu parantezde bir bilgi olarak sunuyorum size. Şimdi ben şunu hep çizgi halinde alimanlarımı çizdim. Bunlara ne dedik? Yolun düz kısımlarına aliman. Şimdi bu düz kısımları arasına şu şekilde kulplar yerleştireceğim. Tabii bu kulplar birbirinden farklı yarıçaplı olabilir. Her birinin O bir, O iki, O üç, O dört şeklinde merkezleri olacaktır. Dahası her birinin birer tane yarıçapı olacak. Birbirinden farklı veya aynı olabilir. R bir, R iki, R üç, R dört şeklinde yarıçapları olacak. Ve de Yolun gidiş istikametine göre alfabetik demiştik. A, B, C, D, E, F, G şeklinde yol gidebilir. Alimanı çizdiğimizde yolun gidiş istikameti ilk aliman, daha doğrusu önceki aliman uzatılır. İkinci aliman şöyle uzatılmaz. Öyle çizilmez. Burası yoktur. Sonraki aliman yine sonraki aliman şu şekilde çizilir. Ve de bunların her birine delta bir sapma açıları ilave edilir. İlk giden doğrultuyla bir sonraki giden doğrultu arasındaki açıya sapma açısı diyoruz. Tabii ki ben bunları bir tek kurbu ele alıp hepsini detaylı bir şekilde size çizeceğim arkadaşlar. Şunlara da örneğin delta bir, delta iki, delta üç diyorum. Şu da delta dört diyoruz. İlk giden alimanla bir sonraki aliman arasındaki açı. Tabii ki arkadaşlar bu açılar birbirini simetrik olarak kestiğine göre şurası da delta bir, şurası da delta iki kadardır. Bunları sonra matematiksel olarak size açıklarım. Arkadaşlar birinci sınıftaki teknik resim dersini hatırlayın. Kurbun başlangıç noktasına teğet orijin, bitiş noktasına teğet final. Mesela buna bir, buna bir diyoruz. Buna teğet orijin iki, teğet final iki. Teğet orijin üç, teğet final üç şeklinde numaralandırma verebiliriz nokta nokta şeklinde. Bu noktada şimdi bizim ihtiyacımız olan şey şu. Birinci kurba dikkat edin. Gidiş istikametine göre. A'dan sağa doğru viraja girmişim. İkinci kurpta sola doğru viraja girmişim. Şurada üçüncü kurpta yine sağa doğru, dördüncü kurpta yine sağa doğru viraja gitmişim. E bu durumda şöyle bir kavram karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Dikkat edin lütfen. Aynı yönlü kurplar, ters yönlü kurplar. Şimdi bir viraja girdiğinizde önce sola doğru döndünüz. Sonra sağa doğru kurba dönüyorsanız bunlar ters yönlü kurptur. bir ile iki, iki ile üç ters yönlü kurptur burada gördüğünüz üzere. Ama üç ve dört doğru kurplar aynı yönlü kurplardır. Şu şekilde sağa doğru viraj, tekrar bir daha sağa doğru virajdır. Şimdi şu noktaya dikkat edin arkadaşlar. Şu ters yönlü kurplar ile birinci kurbun bitimiyle ikincinin arasında belli bir mesafe olması gerekiyor. Aynı şekilde iki ile üçün. Aynı şekilde aynı yönlü kurplar olan üç ve dört nolu. Birinin bitimi diğerinin başlangıcı arasında da yine belli bir mesafe bırakmamız gerekiyor. Bu durumda peki size şöyle bir soru sorayım. Ters yönlü kurplar arasında birinin bitimi birinin başlangıcı. Daha hangisinde ters yönlü kurplarda mı daha fazla mesafe bırakmam gerekiyor? Aynı yönlü kurplar arasında mı fazla mesafe bırakmam gerekiyor? Bir düşünün bakalım arkadaşlar.
Hocam terste sanki daha çok bırakmak gerekiyor.
Şimdi sanki ters işlerde biraz daha fazla mesafe bırakalım, güvenli tarafta kalalım diye düşünebilirsiniz, değil mi? Aklınıza o yönden mi geldi?
Evet hocam. Benim öyle geldi yani.
Şimdi değerli arkadaşlarım, şöyle düşünün. Trafik levhalarında işte bize iki tane devamlı kurp var diye gösteriyor. Hatta yönünü de gösteriyor. Kendinizi aracın içinde düşünün. Direksiyondasınız. Kafanızda yolda giderken önce sola doğru viraja girin. Önce sola. Sola doğru direksiyonu çevirin. Kurp bir tane ise ne yapıyoruz? Geri kurptan çıkarken şimdi sola bir hareket. Sonra kurptan çıkarken direksiyonumuzu geri topluyoruz. İkinci hareket. Değil mi? Bundan sonraki kurp sağa doğru ise, dikkat edin, bundan sonraki kurp sağa doğru ise bakın. Önce sola hareket bir. Sonra sağa doğru tam toplarken sağa doğru kurba giriyoruz. Aslında hareketin devamlılığı var. Önce sol, sonra sağa kurba giriyoruz. İki tane hareket yapıyoruz. Peki. Şimdi yine aracın içinde kendinizi düşünün. Sola doğru kurba girin. Yine bir daha sola doğru kurba girin arkasına. Ne yapıyoruz bakın. Önce sola döndük. Direksiyonu topladık kurptan çıkarken. Sonra biraz ilerledikten sonra bir sola daha döndük. Üç tane hareket var. İşte özellikle karlı buzlu havalarda direksiyon hareketi fazlalaştığı zaman trafik güvenliği açısından uygunsuzluk olur. Uygunsuzluk olur. Ve de bu durumda ve de bu durumda aynı yönlü kurplarda direksiyon hareketi fazlalaştığı için aynı yönlü kurplarda fazla mesafe bırakılır. Aynı yönlü kurplarda fazla mesafe bırakılır. Ters yönlü kurplarda az mesafe bırakılır. Çoğu e, önceden trafik kitaplarında altmış metreye yüz elli metre gibi mesafeler konuluyordu. Ama arkadaşlar bu şekilde değil. Biliyorsunuz bizim size öğrettiğimiz bu karayolu mühendisi kitabı Amerikan standartlarındaki Highway Capacity Manual'ın bir şeyidir, tercümesidir. Orada şöyle diyor. Dikkat edin lütfen.
Ters yönlü kurplar arasında, ters yönlü kurplar arasında, örneğin bir ile iki arasında bunun bir tablosu var diyor. Tablodan bakacaksın. Tablodan bakacaksın. Ama aynı yönlü kurplar arasında, şu iki nokta arasında mesafeyi bırakırken altı tane proje hızı kadar mesafe bırakacaksın. Bu şu demektir arkadaşlar. altı proje hızı bırakmak demek. Örneğin doksan kilometre bölü saat hıza izin verirseniz altı çarpı doksan eşittir beş yüz kırk metre mesafe bırakacak. Örneğin proje hızınız bölünmüş yollarda yüz on kilometre bölü saattir. altı çarpı yüz on proje hızı kadar altı yüz altmış metre mesafe bırakacak. Bu şurada ne demektir örneğin? altı kere dokuz elli dört, bir bölü beş binlik haftada her bir e, santiminiz altı, her bir santiminiz elli metreyi gösterdiğine göre bir bölü beş binlik haftada yaklaşık şurada on bir santimlik bir mesafe bırakacaksınız. Şunu elliye böldüğünüz on iki, on üç, yaklaşık on üç santimetrelik bir mesafe bırakmanız gerekiyor. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı hocam.
Tamam. O zaman dikkat edin lütfen arkadaşlar. Bizim de işte bu güzergahlarımızı çizerken hani sıfır poligondan sonra alimanı yerleştireceğiz ilk önce. Doğruları birleştireceğiz. Ama ondan sonra bu doğrulardan arasında kurpları yerleştireceğiz. Mesela ne gibi durumlarla karşılaşabiliriz? Şöyle bir örnek. Deriz ki şuradaki istediğiniz kadar uğraştınız. Şurada altı yüz altmış metre veya da beş yüz kırk metre mesafeyi sağlayamıyorsunuz. Ama o zaman burada belki de şunu yapacaksınız. Dikkat edin lütfen. Şu alimanı uzatıp şu şekilde şöyle birleştirip bunu, bu iki kurbu belki de şöyle ikisini de beraber ortak sağlayacak şekilde gerekirse arkadaşlar O üç merkezi burası olacak artık. Bu iki kurbu birleştirip tek bir kurba dönüştüreceksiniz. Çünkü iki kurp koyduğunuzda sağlamıyor olabilir. O zaman kurpları birleştirip daha büyük yarıçaplı bir kurp seçebilirsiniz. Veya şurada iki ters yönlü kurp, buradaki ters yönlü kurp sağlamıyor olabilir. Öyle. Çünkü biz burada size dört beş tane aliman olan bir küçük proje çizdik. otuz kilometrelik bir yol güzergahı düşünün. Bir sürü kırıklı çizginiz olacak. Onları birleştirirken AutoCAD'de tabii line'ları move'la, move komutuyla hareket ettirip istediğiniz gibi veyahut da extend komutuyla bunları uzatıp çizimlerinizi yapabilirsiniz. Şu e, Arkadaşlar animalların kesiminde de ilki uzatılacak, bu uzatılmayacak demiştik ya, kestirseniz bile sonra şu kısmını kirimle atabilirsiniz. Bunların size faydası olacaktır değerli arkadaşlar. İyice sıkıştınız. Örneğin iyice sıkıştınız. Öyle bir konuma geldi ki güzergahınız. Ee, onu nasıl anlatsam? Şurada bir kurbimizin olduğunu düşünelim. Şurada da bir kurbimizin olduğunu düşünelim. Şunlar O bir ve O iki merkezi olsun değerli arkadaşlar. Şimdi burada şu arkadaşlar pardon gene uyarı verdi. Bir on dakika ara verelim, konu bütünlüğü olsun. dört otuz, dört kırkta buluşuyoruz. on dakika ara. Lütfen dersin zamanında girin arkadaşlar. dört kırk.